Namaza nasıl başlayabilirim?
Eğer halen namaza başlamamışsam, akil baliğ olmama rağmen başlamamışsam demek ki ben namazın değer ve kıymetini tam anlamıyla öğrenmemişim. Ama bundan da öncesi var. Demek ki ben imanın kıymetini öğrenmemişim. Eğer imanın değer ve kıymetini öğrenmiş olsaydım o iman bana namazı yaptırtırdı. Namazın sorumluluğunu yerine getirttirebilirdi. Ama ne olursa olsun şimdi bu soruyu soran bir kardeşimin demek ki ızdırabı var. Başlamak istiyorum ama başlayamıyorum. O zaman başlamak için ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım sorusunun 3 tane temel cevabı var. Birincisi, benim güzel kardeşim, namazın gerçek manada değer ve kıymetini öğrenme adına bir Kur'an'a bu nazarla müracaat etmek durumundasın. Bir bak hele Kur'an'a. Kur'an namazı, namazın Kur'an'daki ifadesiyle salatı nasıl bana anlatıyor? Niçin böyle bir şey var? Çünkü niçini öğrenirsen hikmetini, gayesini kavradığında namazla irtibatını aynen sahabe gibi kurmaya başlayacaksın. Aynen sahabenin bu noktada işte işin hakikatini kendinden sonraki gelen nesillere öğrettiği gibi yapmaya çalışacaksın. Onun için yapman gereken Kur'an'dan bunun değer ve kıymetini öğrenmen. Baktım Kur'an'a, mesela Kur'an'da namazı ben öğrenmeye çalışıyorum. Bir de bakıyorum ki Kur'an bana diyor ki namaz Allah'ın sizden istediği en önemli ibadet. Bakıyorum Kur'an'a, Kur'an bana diyor ki namaz insanlıkla yaşıt bir ibadet. İlk insan, ilk peygamber Hazreti Adem, onun hayatında da namaz var. İnsanlıkla yaşıt bir ibadet olduğunu öğreniyorum Kur'an'dan. Yine Kur'an'a bakıyorum, namaz bütün peygamberlerin ümmetlerine öğrettikleri en önemli ibadet. Sadece bizimle alakalı değil, yani ümmeti Muhammed'le başlamış bir mesele değil. İnsanlıkla yaşıtsa bütün peygamberlerin de ortak davası tevhid ve o tevhidin en önemli işareti, göstergesi olan namazsa demek ki namazın o peygamberlerle de irtibatını bu şekilde öğrenmiş oluyorum. Yine Kur'an'a bakıyorum, namaz imandan sonraki en büyük hakikattir. İmanın ikiz kardeşidir aslında. İman ve namaz birbirinden ayrılmaz iki parçadır. Yine Kur'an'a bakıyorum, namaz kulun kulluğunun farkına varmasıdır. Eğer kulluğun ne anlama geldiğini öğrenirsem, ki imanı öğrendiğimde onu öğrenmiş oluyorum, bunlar olacak. Ben birincisinde bunu öğrendim bir kere, Kur'an'da namazı öğrendim. Bu kadar değil ama en temellerini ben size söyledim. Sonra ikinci süreç gelecek ortaya, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den namazı öğrenmek.
Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dan namazı öğrenme adına bir gayrete giriştiğimde şu hakikatleri öğrenmiş olacağım. Namaz Risaletin ilk günlerinde gündeme giren bir ibadet. Pazartesi günü Allah Resulü Hira'da vahye muhatap oluyor. İkra bismi rabbikellezi halak ayetiyle başlayan o güzel ayetler nazil oluyor. Salı günü Cebrail'in refakatinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ilk abdesti ve ilk namazı öğreniyor. İlk günlerde bakın ve ilk günlerde mümin olan, iman eden bütün sahabede hemen onun üzerinden namazı öğreniyor. İkincisi namaz 23 yıl boyunca Efendimizin dünyasından hiç gündemden düşmeyen bir meseledir. O risalet tarihinin sürecine bir bakın. Mekke'den başlayıp Medine'de biten 23 yıl boyunca 13 yılı Mekke'de 10 yılı Medine'de devam eden o sürecin tamamında bunu görürüz. Üçüncüsü namaz Efendimizin lisanıyla göz aydınlığı, yani görebilmenin işaretidir. Biliyorsunuz görebilmemiz için ışığa ihtiyaç var. Işık yoksa gözünüz olsa da bir anlamı yok. Karanlık olduğunda hepimiz amayız. Işık olmalı ki göz fonksiyonunu icra etsin. Bugün eğer bu göz fonksiyonunu icra edemiyorsa, mesela hakikati görmüyorsa, iyiliği görmüyorsa, hayrı görmüyorsa gözümüzün feri çekilmiş. O gözümüzün feridir işte namaz. Allah Resulü onun için gözümün aydınlığı, göz aydınlığı, kurretul ayn deyip bize bunu söylüyor. Dördüncüsü namaz Efendimizin en önemli teselli kaynağı, en önemli takviyesi, en ciddi meselesidir. Ne zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunalsa, böyle yüreği daralsa namazla rahatlıyor. Bilal'e oku ezanı rahatlayayım dediğinde zannetmeyin yani biz bazen bu rivayeti biraz eksik anlıyoruz. Ey Bilal'in sesi güzeldi, okudu, o ses güzelliğinden dolayı Efendimiz aleyhissalatü vesselam biraz farklı bir ruh haline girdi. Hayır, ezan okunması arkasından namaz kılınmasıdır. Rahatlatan şey aslında namazdır. Rahatlatan şey Allah'a rükudur, secdedir ve biz bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında onlarca örneğiyle görüyoruz. En önemli takviyesidir. Her zaman için namazla takviye bulmuştur ve en ciddi meselesidir. Savaşta bile namaz varsa eğer, yolda bile namaz varsa eğer, seferde bile namaz varsa eğer, çok böyle hayatın zorlu anlarında bile namaz varsa eğer, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dünyasından bunu öğrenmek bize bu manada çok farklı şeyler söyler. Sonuncusunu da şöyle söyleyelim, namaz Efendimizin hem ilk emri hem son vasiyetidir.
İlk emrinde de namaz var, son vasiyetinde de namaz var. Yaralanıp hastalanıp yatağa düştüğünde aleyhissalatü vesselam Efendimiz hatırlayın namaz namaz dedi, başka da bir şey söylemedi. Şimdi ben namaza nasıl başlamalıyım sorusunu sorduğumda önce bu ikisini bir halletmeliyim. Kur'an'daki namazı, Allah Resulü'nün dünyasındaki namazı öğrenmeliyim. Sonra geldik üçüncüsüne. Bu ikisini öğrenirsem bu üçüncüsü olacak. O zaman nasıl namaz kılmalıyım diye bir gayrete girişeceğim. Ufacık bir namaz hocası, İnanın ki yarım saatliğinizi bile almayacak kadar bir malumat. Evinizde var olan bir ilmihal kitabından bu noktadaki bilgileri öğrenmeniz. İşte bize namaz için ne lazım? Abdest lazım, gusül lazım, eğer bu ikisinde su yoksa teyemmüm lazım. Bir de 5 vakit namazın nasıl kılınacağına dair bilgiler lazım. Orada okuyacağım dualara ait biraz ezber lazım. Ezberleri de dahil etseniz hepsini 2 saatte, bilemediğiniz 3 saatte, hadi benim yaşım biraz ilerledi, hafızam biraz zayıfladı, onun için fazla ezber edemiyorum deyip bu noktada biraz daha işi uzatsanız en fazla bir haftada bu işi halletmiş olursunuz. Onun için başlamak için gözünüzde bunu hiç büyütmeyin. Allah'ın bizim namazımıza ihtiyacı yok ama bizim namaza ve Rabbimize çok ihtiyacımız var. Bir an önce bunu yapın. Çünkü inanın ki bir sonraki nefesimizin garantisi yok. Hiç değilse bu ömrü nihayete erdirecekken namazlı bir biçimde erdirmiş olalım. Allah'ın huzuruna vardığımızda namaz yüküyle, namaz vebaliyle gitmiş olmayalım. Çünkü kabrin de hesabında ilk sorgusu namazdır. Allah o sorguda yüzü ak olarak çıkanlardan bizleri eylesin.